yüz onla viraja girmeyelim, girmeyelim, girmeyelim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Volkswagen Tiguan'dayız. Camları kapatalım. Çok ses var. Kulağım rahatladı ya. Emniyet kemerimizi takalım. Bakalım dağlı taşlı yollarda o Volkswagen Tiguan performansı nasıl? Offroad almayayım ya, çok şey olur. Offroad modu alınca arkadaşlar araba çok yakıyor, ağır çekiyor ya. Hafiften camı açalım. Arabayı daha yeni yıkamıştık arkadaşlar ya. Böyle yerlere sokuyoruz sizin için. Siz video izleyin diye böyle yerlere sokuyoruz. Buralarda hep hayvan dışkısı var ya. İnşallah yanlış gitmiyoruzdur. Umuyorum. Yokuş yukarı testi yapalım mı Volkswagen Tiguan? Ay. üç, iki, bir. Oy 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 oy. Az kalsın gidiyorduk. Demek ki bilmediğimiz yokuşlarda test yapmamalıyız. Öğrenmiş olduk. Vallahi iyi kurtardık ha. <laughs> Önleri bırakıyorduk. Hoş. Çok çukur var ya. Arkadaş, şu yollara yapın. Arnavutköy Belediyesi şu yolları bir yapın ya. Vallahi zorluk çıkar, çıkarıyor. Biraz camlarımızı temizleyelim hafiften. Ben camlarımızı açalım. Araba gelmeden zincirin. Arkadaşlar gayet sakin bir video olacak yani. yüz onla viraja girmeyelim, girmeyelim, girmeyelim. Oy oy oy, gidiyor nasıl atıyor. Arkadaşlar bu yüzden iki elle kullanın. yüz onla viraja girdim. Oy. Taşa çarptı. Taş, taş arabaya çarptı. İnşallah bir zarar vermemiştir.
Oy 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 oy. Bakalım bir şey oldu mu arabaya acaba? Bir kontrol edelim ya. Korktum şimdi. Bir kontrol edelim. Vallahi korktum. Bir bakayım. Yok arkadaşlar bir şey yok. Üstünden geçmişiz. Üstünden geçerken de ses çıkarmış ya. Ben de korktum öyle. Videonun da başlığını bulduk o zaman. yüz onla tahtanın üstünden geçtik. <laughs> Devam edelim. Sorumuza da bakalım. Haydi gidelim. Yavaş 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 geçelim. Kurban Bayramı'nda tatil günü yaklaşıyor arkadaşlar. İnsan Opel Opel sahibi gelmiş arabasını ayıptır söylemesi bokların içine atmış. Hop. Hop. Ya Volkswagen kalitesi ya. O çakma Ford'cular geliyor işte arkadaşlar. Yok Ford'un bin kilometre hızla yol tutuşu var. Şimdi hakkını yemeyeyim. Ford'un da yol tutuşu var da yani. Ya Volkswagen kadar seri değil arkadaşlar. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. Hop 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 hop. Yavaş girelim. Tehlikeli yerlerdeyiz.
Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız alta yorum bırakıp abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Ee, böyle videoları daha çok istiyorsanız da şey yapabilirsiniz ya. Unuttum ya. <laughs> Alta yorumlara bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.